Merhabalar dostlar. Grafiğe geçmeden önce hemen habere bakalım. Ondan sonra grafiği yorumlayalım. Arkadaşlar haber sabahleyin saat kaçta geldi? Sabahleyin 9'u 48 geçe 17 Mart 2025'te Durukan Şekerleme Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıkıyor. Yeni bir halka arz biliyorsunuz arkadaşlar. Darsu son halka arzlardan olumlu olması beklenmektedir diyor. Global pazarda büyüme stratejimiz çevresinde Almanya merkezli, bakın önemli arkadaşlar, yurt dışı firmalı Almanya merkezli sektörde ileri gelen şekerleme firması ile sipariş sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşmede iki ürün grubuna ilişkin hacim aralıkları belirlenmiş olup minimum 1 milyon 382 bin arkadaşlar euroluk bir işten bahsediyoruz. Tabii ki arkadaşlar güzel bir ciro öngörmüşler. Şimdi Türk lirası olarak da 1 euronun 40 lira 03 kuruş olduğunu düşünürsek 55 milyon 351 bin Türk lirası olarak karşımıza çıkıyor. Şirket için güzel, bakın arkadaşlar şirkete şöyle hemen baktığım zaman grafiğine Durukan'ın, bakın arkadaşlar şu anda buradaki direncimizi geçmiş. Gayet de güzel. 18,60 kuruşun üzerine kapatmış ki gün içerisinde arkadaşlar %4'e yakın %5'e yakın bir artış gerçekleştirdi. Günü 18 lira 75 kuruştan kapattı. Gayet güzel. Şuradaki arkadaşlar bakın tepe noktası dediğimiz 18.60'ın üzerine 3 gün peş peşe kapanış yaparsa, hacim de buna iştirak ederse arkadaşlar gayet de güzel olur diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.